Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Minecraft SkyBlock oynuyoruz. Bu arada skinim neden böyle diye sorabilirsiniz. Çünkü serverda kendi skin atama yapıyor. O yüzden değiştiremiyorum maalesef. O yüzden artık bununla idare edeceğiz. Bu arada sabah da oluyor. Böyle ağaçlarımızı kırarak başlayalım. Bu arada canım niye az diye sorabilirsiniz. Ben bir şey test ettim, ondan dolayı az. Yere mesela aşağı atlayınca canımız gidiyor mu diye bak, ölüyor muyuz, eşyalarımız gidiyor mu diye baktım. Eşyalarımız gitmiyor ama bayağı bir canımız gidiyor. Yani öyle 3 tane. Aa, kendisi verdi galiba. Bu arada sesi oyunun çok açık olabilir. Evet, bayağı açıkmış. Şunu biraz açalım, çok da kısmayalım. Koydum yanlışlıkla. Umarım iyisinizdir. Ya da Skyblock'ta ilk bölüm klasik şeyler yapılır. Sonraki bölümler artık daha eğlence geçirir. O yüzden bu bölüm biraz sıkıcı olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Bunlardan daha çıkmaz herhalde. Çıkmadı zaten. İlk önce ben şunu bir ama kırmadan önce şunları bir alayım. Aşağı aşağı düşer, sıkıntı olmasın. Şunu kıralım. Bir de şurada tabela var. Onu da kırarız. Şunu alalım. Şunu nereye koyalım? Bir şeye bakacağım. Şöyle, yani aşağısı biraz dolu gibi ama almaya gerek var mı? Aslında alabiliriz. Sıkıntı olmaz. Şimdi şu eşyalarımızı şuraya bir koyalım. Bir de şurada bir tane ekmek vardı. Bunu da aslında yemesek, direkt aşağı atlasak zaten direkt ölüyoruz. Şöyle atlayalım. Hop. Biz nereye attı? Ha, spawn'a attı. Ha, ölmüyoruz. Bunda ölmek yok galiba. Şöyle slash is yazıp hemen adımıza ışınlanalım. Şunu da kıralım. Şurada durmasın. Şunu da buraya atalım. Bunu da buraya atalım. Bu arada üstümüzde 6 tane tahta varmış. İyi ki ölmemişiz. Şimdi şurayı bir kazalım. Aa, aşağıda kum falan da var. Kaç tane var? Bir. Sonra bedrock. Bedrock konuşamadım. Şimdi biz yukarıdan kazalım ki aşağı ya da aşağı inebiliriz. Şöyle hemen. Çünkü topraklar değerli ve bunda para ne kadar iyi kazanılıyor bilmiyorum. O yüzden öyle. Bu toprakları kazalım. Kaç? Şuraya da şu katmanı da kazayım. Ben kazayım, hemen geliyorum.
Evet, topladım. Bu arada eşyalarımız üzerimize geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle çıkalım. Biraz pink oldu galiba. Biraz sağda yazıyor. Şunları kıralım. Ve burayı kapatalım. Aşağıda daha işimiz yok. Zaten spawn noktamız burası. Şurası galiba tam olarak. Şimdi şöyle adamızı, ama aslında keşke kırmasaydık. Çünkü adamızı ilk önce bir genişletelim. Sonra duruma göre devam ederiz. Tamam, ben bir kademe genişlettim. Çok genişletiyorum çünkü toprağımız çok kalmadı. İlk önce şu aşağıdaki bir işimizi halledelim. Şöyle aşağı inelim. Tam olarak nereye yapacağız? Şuraya yapsak iyidir gibi. Şurayı ben toprak koyayım, sonra oradan yeni kırarız. Niye oraya koyamıyoruz? Koyduk. Sonra şöyle böyle olacak herhalde. Şimdi üste çıkalım. Bu arada aşağı düşününce direkt ölmüyoruz. Bizi şey spawn ediyor. Gerçi size gösterdim galiba. Hatırlamıyorum da. Yani şu köşeye yapalım biz taş jeneratörümüzü. De bir dakika. Burası da tamam. Burayı kırdığımız zaman tamam. Şu yanları kapatmamıza gerek yok. Şu 12 tane toprağı da şöyle şu tarafa gidebiliriz. Şu kenarları biraz şey olsun, güzel gözüksün diye öyle yaptım. Fakat onu boş ver, çok önemli değil. Şöyle kapatalım. Elimizde bir adet toprak kalıyor. Bunu da koyduktan sonra bizim saplinglerimiz vardı. Meşe fidanlarımız. Onları da ekelim böyle. Çok kenarda ekmesek. Yok, kenarda ekelim, fark etmez. Böyle ekelim, onlar da büyüsün. Hop. Ping'in gazabına uğradık. Evet, bunu da atalım. Burada bize setler vermişler ama bize lazım değil. Hop. Tamam, şimdi taş jeneratörümüzü yapabiliriz. Şimdi taş jeneratörümüzü yapmak için, gerçi biliyorsunuzdur ama ben size tekrar göstereyim. Bize buz ya da su kovasını buraya koyup kırdıktan sonra aşağı doğru akıyor zaten. Ondan sonra buraya da lavımızı koyuyoruz ve taş jeneratörümüz mü artık ne dersiniz? O hazırdır. Bunları da buraya atalım. Bizim tahtalarımız vardı. Kütüklerimiz daha doğrusu. Bunları çevirelim. Burası çalışmıyor. Burası anlamadım pek. O yüzden böyle elimizle yapacağız. Bir adet crafting table, çalışma masası ve ağacımız büyüdü. Onu da hemen kırarız diyecektim. Bu crafting table biraz farklı. Mesela bunu atsak. Ha, bak bu güzelmiş. Server'ın bir özelliği ama yani çok bizim kitaptan daha iyi falan. Her neyse. Şimdi bize ne yapmamız lazım bizim? Biraz çubuk, sonra bir tane kazma.
Şunu da, bunları da buraya koyalım. Yalnız bunu alalım. İlk önce burası boş. O yüzden şurayı tekrar ben kırayım. Bu arada su akıntımız var. Düşersek ona tutunabiliriz. Şunu da şöyle koyalım. Yani benim nasıl üste çıkacağız? Aşağı atlarız. Direkt nasıl olsa bizi nereye ışınlıyor? Spawn noktasına ışınlıyor. Bizi gene buraya attı. Ha, gerçi alt orası kapalı diye gene atlayalım. Şöyle atlayalım. Tutunduk. Tekrar slash is yanlış yazdık. Slash is yazdıktan sonra adamıza ışınlanalım. Aa, gene burada başladı. O zaman burada şurada takılıyor da nefes alalım. Burada 1.16'da giriyorum fakat yok, oraya atlayamıyorum. Ben bir yukarı çıkayım, hemen geliyorum. Bu otomatik bize gelmesi çok iyi bir şey. Çünkü bayağı işe yarıyor. Ben bu ağacı da kırayım. Bazı şeyler hızlı büyüyor, daha hızlı yayılıyor. Mesela çimenin yayılması gibi. Bu arada akşam oluyor. Keşke bir yatağımız olsa. Sapling çıkartalım aslında. Lazım çünkü şu an. Tamam, çıktı. Gerisi düşer artık diyor. Düşerse. Bunu gene aynı yere ekelim. Akşam oluyor. İlk önce şuradan biraz kazalım. Sonra taş kazmamızı yapalım. Sonra devam edelim. Tam 3 tane kazdık. Şuradan çubuklarımızı alalım. Ve bir de taş kazmamızı yapalım artık. Tahta kazmamıza ihtiyaç yok. Şunu da böyle ben kazmamın yettiğince bayağı bir kazayım, sonra devam edelim. Evet, kazmamız bitti. Şuraya ben 3 tane 6 tane bırakayım, ne olur ne olmaz. Gerisini hemen buradan marketten satıyoruz galiba. Yazamadım. Şöyle markete girelim. Burada kırık taş var. Sağ klikle satıyoruz dedi. Fakat bu eşyayı satamazsın diyor.
Neden? Ben şu satma işini bir öğreneyim. Bu arada bize kömür falan çıkmıştı fakat gitmiş üzerimizin. Ben daha demin bir slash sat yazdım. Demek ki onları satmış. Neyse ben şunları bir öğreneyim nasıl satılıyor, sonra devam edelim. Arkadaşlar ben 10 dakikadan beri arıyorum fakat hiçbir şey bulamadım. Buna bir şey yapabileceğimiz bir şey yok. Ben gene video arası bakarım, bayağı bir araştırırım. Bu bölümlük böyle olsun. Hatta size şöyle bir şey göstereyim. Bir de şuradan biraz oduncuk ver. Bize bir taş kazma ver. Bize buradan bazı işte kömürdür, demir, elmas da çıktı oldu fakat bizde demir olmadığı için, demir kazma olmadığı için onu kazamadım. Direkt kazdım geçtim. Gelirse eğer tabi. Yani mesela stone geldi. Şimdi mesela bakın kömür geldi. Bak mesela kömürü satabiliyoruz. Sat deyince direkt satabiliyorum. Fakat diğer eşyaları satamadım. Nasıl satacağımı bilmiyorum. 10 tane kömürü sattım, bana 1 TL bir şey verdi. Böyle böyle şeyler çıkıyor işte. Ben videosu kazandım zaten, bayağı bir gelişirim. Bayağı bir gelişim. Size taş kazandım. Daha çok bir şey yapmam. Hatta bakın mesela bunu sat deyince şöyle yazamadım tabii ki de. Sat deyince hop bize 1.1 TL 0.1 dolara karşılık satmış dedi. Belki odun satabiliyoruz mu? Mesela bir tane odun alalım. Ama bunu şuraya elimize alalım ki slash sat deyince envanterinizde markete satacak bir şey yok diyor işte böyle. Onu bilmiyorum artık. Belki kırık taş satamıyoruzdur. Sadece kömür falan satıyoruzdur. O zaman bayağı zorlayıcı olacak bizim için para kazanma. Bu arada markette size şöyle göstereyim. Çok pahalı yazamadım. Şöyle silelim. Çok pahalı bir şey yok. Yani pahalı değil. Yani mesela şurada gözükmüyor ama mesela şu toprak 8 TL. Fiyatı 8. Bir tanesi mi bilmiyorum onu ama. Mesela Şöyle azaltsak mesela. Ha evet, bir tanesi. Ha, bu iri taneliymiş. Bizim normal toprak. Mesela bir tanesi şöyle gördü 1 lira. Çok pahalı mı bilmiyorum değil ama şu kırık taşları satabilseydik gayet güzel olabilirdi. Evet, diğer bölümlerde bu arada abone olmadıysan abone olmayı, like atmadıysan like atmayı unutma. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.